Herkese merhabalar. iki bin yirmi beş yılının üçüncü hafta analizinde karşınızdayım gene. Şimdi hızlı bir şekilde analizlere geçelim. Özellikle gece vakti çekiyorum. Nasdaq'ın da kapanmasını bekledim. Bu şekilde daha net bir veri oluşturabilirim diye düşündüm. Arkadaşlar biliyorsunuz ben aynı zamanda Shorts videolarında size kısa bir şekilde, e, normalde üç yüz yirmi dolardan on bin dolar challenge'ıma devam ediyorum. Aldığım yirmi beş tane coin vardı, spot alımlar, onlara devam ediyorum. Borsa ve Nasdaq'tan aldığım hisseleri sizinle paylaşıyorum. Onları da takip edebilirsiniz. Videonun sonuna zaten hem, e, sağ tarafa büyük ihtimalle borsadan aldığım hisseleri ve Nasdaq hisselerini koyacağım. Hem de spot olarak aldığım coinleri sizinle paylaşacağım. Hazırsanız hiç bekletmeden borsayla başlayalım. Ekranımız gelsin. Hazırsanız borsayla başlayalım arkadaşlar. Şimdi borsada şöyle bir durum var açıkçası. Şu anda şu son gelen nokta pozitif bir gösterge. Ben artık borsanın yavaştan yükselişe geçeceğini düşünüyorum. Goldman Sachs'ın da açıkladığı raporda biliyorsunuz yüzde otuz bire faizin düşeceğini söyledi. Bu da biraz olumlu bir haberdir. Gerçi hani baktığımızda, e, enflasyona çok eşdeğer gitmediğini biliyoruz ama o kadar detaya girmeyeceğim. Genel olarak borsaya pozitifim fakat hani yurt dışı firmalarının çok fazla alım yapmadığını, özellikle Bank of America'nın çok alım yapmayacağını düşünürsek genelde onlar V I O P'la baskılayıp sonradan alıyorlar. Bize o hak verilmediği için, maalesef V I O P verilmediği için o işlemi yapamıyoruz ama bence yavaştan artık on bir bin iki yüz on sekizlere doğru gelecektir. Şu anda alım yapabileceğinizi yatırım tavsiyesi değildir, öneriyorum. E, benim alımlarım var. Negatiflere pozisyonum düştükçe alımlarımı tazeliyorum. Şu anda açıkçası borsaya pozitifim. Nasdaq'a geldiğimizde arkadaşlar, Nasdaq şu an itibariyle tam Cuma günü artışların olabileceğini, Trump'ın konuşmalarına göre artış sağlanabileceğini söyledim. Nasdaq açıkçası pozitif bir sinyal verdi. Ben şu anda Nasdaq'ta artık aktif olarak pozitifim, borsalarda olduğu gibi. yirmi iki bin seksen altıyı hızlı bir şekilde geçip yukarıya doğru çıkacaktır. Burada da kendi aldığım basit hisseler var ama hani ben endekse yatırım yapmanızı daha fazla öneriyorum. Çünkü Nasdaq eğitimi vermeden şu anda size hani Nasdaq'ta şu hisseyi alın, bu hisseyi alın diyemeyeceğim. Hala kripto eğitimlerine devam ediyorum. Onlar bittikten sonra kademe kademe borsa eğitimlerinden sonra da zaten daha rahat konuşabiliriz. Ama şu anda endekse yatırım yapabilirsiniz. Kendinize güveniyorsanız ana hisselerden de alabilirsiniz arkadaşlar. Önerim bu yöndedir. Nasdaq'da aşırı pozitifim. Aşırı. Geçen hafta altının tekrardan pozitife döndüğünü belirtmiştim arkadaşlar size. Şimdi baktığımızda altın bu anlattığım tarihten itibaren bir yükseliş trendine girdi. Şurayı geçmesi gerekiyor. Bana göre birazcık duracaktır ama geçecektir. Altına da pozitif. Diyeceksiniz ki her şeye pozitif oluyorsun. Evet, altına da pozitifim. Gene bir on iki saatlikten sizin için inceleyeyim ben şöyle bir.
on iki saatliğe baktığımız zaman arkadaşlar sınırın ucuna doğru gelmiş. iki bin yedi yüz yirmilere doğru çıkacaktır. Bu aralardan geri dönecektir diye düşünüyorum. Bir süre daha buralarda stabil kaldıktan sonra ilk hedefinin üç bin civarı olacağını düşünüyorum. Daha sonradan üç bin iki yüzlere kadar çıkabilir ama ben üç bine kadar gelip oradan geri döneceğini düşünenlerdenim. Bir süre stabil devam edecek ama altına genel anlamda pozitifim. Çok da sürmez bunun stabil devam etmesi. Gümüş konusunda arkadaşlar on iki saatlikten direkt söylüyorum zaten. Hatta günlükle tekrardan başlayayım gümüşe de. Gümüşte bir seviyeye kadar geldi. Özellikle otuz bir nokta yirmi sekiz seviyesine kadar geldi. Geri döndü. Şimdi otuz bir sekseni aşması lazım. Tabii siz şimdi burada otuz bir sekseni nereden görüyorsunuz diyeceksiniz. Bunu uzun uzun anlatmaya gerek yok. otuz bir seksen orada bir direnç çizgisidir ve Ichimoku bulutunun içine girecektir. Şu anda Ichimoku bulutunu göstermiyorum size ama açıkçası biliyorum nereye geleceğini. otuz bir seksenden sonra geri dönüş yapacak. Altın eğer yükselirse arkasından gümüş gelecek. Geçen hafta da aynısını söyledim. Altın yükselişe geçtikten sonra gümüş gelecektir. Gümüş şu an pozitifim arkadaşlar. Altından bir tık daha fazla pozitifim ama altın hareket etmeden gümüş alımı çok da önermiyorum. Şu anda baktığımızda özet geçmek gerekirse borsaya da, Nasdaq'a da, altına da, gümüşe de pozitifim. Bu da demektir ki para bir yerlere harcanması gerekiyor. Tabii Amerikan başkanının artık pazartesi günü göreve geleceğini de unutmamak gerekir. Altın ve gümüşe de pozitifim. Gümüşe bir tık daha fazla pozitifim fakat altının hareketi olmadan herhangi bir şekilde yükseleceğini düşünmüyorum. Geçen hafta gümüşe stabildim. Şu anda gümüşe pozitifim arkadaşlar. Geldik Bitcoin'e. Evet, Bitcoin'in beşinci haftasına geldik. Hatırlarsanız beş hafta önce Santa Rally'sinden de önce doksan bir bin ile yüz sekiz bin arasında devam edeceğini söylemiştim. E, aynı şekilde doksan bir bine kadar da indi. Hatta seksen dokuz binleri bile gördü. Hafif bir çizgi atıp geri yukarı çıktı. Tahminlerim bir hafta daha bu devam edebilir. Burayı kırarsa bu hafta içerisinde, gelecek hafta içerisinde kırmayı, kırmasını düşünüyorum. Şu anda beş haftalık sürecini tamamladı arkadaşlar. doksan bir bin, yüz sekiz bin. Yeni atılım yapması için benim şu yüz altı bini aktif para geçmesi ve yüz sekiz bini aşması gerektiğini düşünüyorum. Ben beş haftalık tahminimde tutturdum Bitcoin'de. Fakat şu andan itibaren arkadaşlar şunu görmemiz lazım. Şu an tam böyle sınırda bu haftaya girdik. Şimdi diğer değerleri de görünce göreceksiniz. Aşırı sınırda girdiğim için çok aktif bir şekilde bunu söyleyemiyorum sizlere. Mutluyum. Bütün piyasalar yükseliyor şu anda. Bu şansı ender bulursunuz. Bitcoin'de burayı geçmesi lazım arkadaşlar. Şu anda baskılanıyor. Bunun sebebi de tam böyle gaza gelmiş giderken şurada hafif bir durulum sergilemesinin sebebi. Trump'ın Bitcoin rezervi hakkındaki hala tam aktif olmayan yorumları ya da tam net konuşamaması. Görev almadan bu konuşmayı da yapacağını sanmıyorum. Bitcoin'e pozitifim fakat tekrar söylüyorum uzun vadede. Şu anda şurayı geçmeden yorum yapamam. beş hafta önce çok rahat doksan bir bin yüz seksen bin arasında gideceğini söylemiştim ve o civarda gitti. Ve her hafta bunu tekrar tekrar yineledim. Ama şu an size söylediğim gibi Cuma gününden sonra bu işler değişir demiştim. Ve iş değişti. Şu anda şurayı geçmesini görmem lazım ki yorum yapabileyim. Ee, tekrardan dört saatten de bir kontrolümüzü sağlayalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Baktığımızda da evet sınıra kadar gelip geri dönmüş. Hafta sonu volatilite düşebilir.
Ee, ani bir şey olursa hafta sonu o yüz sekiz bini geçerse evet pozitif gidiyor demektir. Ama ben hafta sonu hareketin buralarda stabil kalacağını düşünüyorum. Ara ara coinler çıkacaktır. Onu altcoin'de anlatayım. Dikkat etmeniz gereken birkaç nokta var. Ethereum'a gelelim. Ethereum'da da önce günlüğü alalım arkadaşlar. Şimdi Ethereum günlükte açıkçası baktığımızda çok pozitif durumda değil. Maalesef hani bunu söyleyemiyorum. Ethereum aktifte bir pozitif durumda değil. Bunun sebebi sanırım on-chain verilerde çok aşırı bir şekilde Ethereum satışının olması. Aslında biraz daha pozitiflik bekliyordum. Fakat şöyle hani üç bin yedi yüz seksen beşi geçtikten sonra Ethereum'da nasıl Bitcoin yüz sekiz bini geçtikten sonra Ethereum'da üç bin yedi yüz seksen beşi geçtikten sonra konuşabilirim. Bitcoin'e genel anlamda pozitifim fakat şu anda stabil görüntüde. Ethereum'da stabil görüntüde, genel anlamda pozitifim tabii baktığınız zaman. Ve olumlu gördüğüm noktalardan biri altcoin rallisi arkadaşlar. Bugün itibariyle kapanış şu anda saat bir otuz iki cumartesi günü gece yayını çek, yani cuma gece yayını çekiyorum. Şimdi baktığımızda bir elli birde kapatacaktır saat üçe doğru, yani bir saat kırk beş dakika sonra. Herhangi bir şekilde bu seviyelerde kalıp bir kırk yedinin aşağısına düşmezse arkadaşlar biliyorsunuz altcoin rallisidir. Yani şu anda altcoin rallisine girdik tekrardan. Bakın bir gün girdik, hemen geri kötü haberler, tekrar girdik. Sinyalimiz de geldi. Ben şu anda altcoin rallisine şu an saat üçte yani yaklaşık bir buçuk saat içerisinde buradan düşmezse ve cumartesi günü bir kırk yediye değmeden şu yukarıda olduğu sürece arkadaşlar altcoin rallisi başlamış demektir. Yani yaklaşık bir saat yirmi yedi dakika kaldı altcoin rallisinin başlamasına diyorum tekrardan. Çünkü bir günlük, on bir günlük bir sürecimiz vardı. Bunu da Bitcoin dominanstan da nasıl göreceğinizi size anlatmıştım. Şimdi Bitcoin dominanstan da baktığınızda evet bakın iğnenin şu aşağı düşmesi altcoin rallisini garanti eder. Şu an elli yedi seksenlerde yaklaşık elli yedi on sekizlere falan gelirse altcoin rallisi başlayacaktır. Şu anda mantıken altcoin rallisi kısmen başladı bir, birkaç coin'de belki. Birkaç demeyeyim, bir beş on coin'de şu an kontrol ettiğim kadarıyla. Fakat aktif başlaması için şimdi şu hmm, B T C'nin birazcık sabit gitmesi gerekiyor. Bence sabit gidecektir. Bir buçuk saat sonra da başlayacaktır. Fakat hafta sonu olduğu için volatilite düşük olacaktır. Pazartesi günü ani hareketler olabilir. Bir anda yükselip altcoin rallisi de başlayabilir. Açıkçası Bitcoin ve Ethereum'dansa altcoin rallisinin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum şu anda baktığımızda. Diğerlerinde stabilim. Fakat altcoin rallisinin ben hafta sonu hafif başlangıçlar yapacağını fakat pazartesi günü tam kararı vereceğini düşünüyorum. Orada da sınırlarımı söyledim. bir kırk yedinin üstünde olması ve değmemesi bizim için yeterli. Şimdi dikkat etmeniz gereken noktayı söylüyorum. Arkadaşlar büyük ihtimalle, eee, şu an baktım coinlere. Hangileri de yükselişte diye. Meme coinlerde eski başarıyı beklemeyin ama coin analizi eğitimlerinde nasıl başarı beklemeniz gerektiğini söyledim. Biliyorsunuz benim size paylaştığım coinlerden C G P T ve A I X B T iki x'ini tamamladı zaten. Yani on beş gün önce o videoyu izleseydiniz iki x'e de almıştınız zaten. Diğer coinler de var. Fakat şu an dikkatimi çeken bir durum var. Dikkat etmeniz gereken bir durum var.
Bir gariplik var. Ben de çözemedim. Ama onu size anlatmakla mükellefim. Bakın şu anda artan coinlerin birçoğu delist edilebilme riski olan ya da delist edilen coinler. Benim delist olabilecek coinler diye paylaştığım başlıktaki coinleri yükseltmeye başlamışlar ve piyasaya short salmışlar. Monitör tag dediğimiz kavramda bunların da üzerinde tagler olduğu için, kontrolde olduğu için bunların yükselip de bir anda kendilerini aşağı doğru bırakacağını ve borsaların sizi yarı yolda bırakacağını düşünüyorum. Şu anda bu coinlerin bir kısmından en azından bir tanesi örnek vereyim. Bal coin'in bu kadar yükselmesi çok mantıklı değil arkadaşlar. Ya da Spell coin'i söylemesem de ben size e, delist edileceğini, bu şekilde yükselmesi normal değil. Nedense piyasalar short duruma geçmiş arkadaşlar. Bu short durumunda anlamı şudur. İlerleyen tarihlerde, yani bir iki hafta içerisinde bu aktif bugün artan dört beş tane coin'imiz var. Ee, tabii ki etik gereği söyleyemiyorum. Bunlar delist edilebilir ve sizi havada yakalayabilir. Bugün yükselişte gördüğünüz, yarın yükselişte gördüğünüz coin'lere dikkat etmenizi öneririm. Delist konularında da videolarımı izleyin, dikkat edin. Bir oyun var, çözemiyorum. Bana göre bir delist haberi gelecek. Nasıl R F geldiyse vadeli piyasadan bir delist haberi geleceğini düşünüyorum. Lütfen ayık olun diyorum arkadaşlar. Bugünü noktalıyoruz. Açıkçası mutluyum. Şu ana kadar hani dört kere düşmüş piyasada bile üç yüz yirmi doları dört bin yedi yüz yetmiş yedi dolara getirdim. Size trader'ın mantığını anlattım. Bu challenge'ı yapmamın sebebi tabii ki biraz daha tepkileri ölçmek ve kendi, e, etkileşimimi artırmak. Ama unutmamanız gereken bir şey. Hem borsada hem Nasdaq'ta hem spot alımlarda hem de, e, vadeli alımlarda açıkçası shortsları izlerseniz ne kadar başarılı olduğumu görürsünüz. Bunları da size canlı canlı göstermek istememin sebebi ve her şekilde size ispatlamamın sebebi. Bu şeyi biliyorum da konuşuyorum. Buna göre anlatıyorum. Haftalık analizlerimi izlerseniz yüzde doksana yakın şu ana kadar tutturmuşum. doksan beş de hadi ayıp olmasın diye doksan diyorum. Şimdi tekrardan hızlıca özet geçmek gerekirse borsaya pozitifim, Nasdaq'a aşırı pozitifim. Altının çok az bir iki hafta stabil kalıp erkenden yükseleceğini düşünüyorum. Gümüşün bir tık daha avantajlı olduğunu, otuz bir sekseni geçerse başarılı olacağını, bunun kaderinin altına bağlı olacağını düşünüyorum. Bitcoin'in yüz sekiz bin yüz bir bin arasında <laughs> dolanacağını düşünüyorum kısa bir süre. Tabii buradaki, e, anlayışımda yüz sekiz bini geçip geçmeden yorum yapamam. Çünkü ben beş haftadır söylediğim şey zaten tutuyor doksan bir bin yüz sekiz bin arası ama şu an bunu söyleyemiyorum. Riske girdik çünkü. Ethereum konusunda arkadaşlar, Ethereum'da on-chain verilerde satışlar var. Bunların, e, açıkçası geçmesi ve üç bin yedi yüz seksen beşi kırmasını bekliyorum. Total iki konusunda arkadaşlar olumluyum, pozitifim. Bitcoin dominansı konusunda pozitifim. Altcoin rallisi konusunda pozitifim. Ben şu anda altcoin rallisinde sadece kriptolarda pozitifim diyebilirim. Diğer konularda çok pozitif değilim. Bekleyip görmek lazım. Bana göre altcoin rallisi pazartesi günü başlamıştır.
Bugün de başlamış olabilir. Hafta sonu volatilite yüksekse zaten <laughs> göreceksiniz coinler yüzde ellinin üstünde minimum on on beş tane coin artacaktır. Bilginiz olsun diyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Mutluyum. Gayet de gece vakti olduğu halde çekimi de yapıyorum. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Videoları beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.